Evin dükkanın üstünde ipotek var. Satamam. Yani ringe çıkıp ödemekten başka şansım yok ama zaman kısıtlı. Benim müsabakaya daha var.
Polise niye adamların kim olduğunu söylemedin?
Yani camı çerçeveyi indirenler emir kulu. Onları şikayet etsem ne olacak? Bunların yanında böyle işsiz güçsüz insan çok. Ver eline silahı, sopayı. Ama ben uğraşamam. Uğraşırsam iş büyür. Tekrar hapse giremem. Hapiste bir gün bile geçiremem artık. Neyse ne. Ama bunlar sizin düşüneceğiniz mevzular değil. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aslında toparlanamayacak bir para değil.
Babanı mı arayacaksın yoksa nişanlını mı?
Eski nişanlım. Ayrıca tabii ki onları aramayacağım, onlara sormayacağım. Ama bulunabilir yani. Pat diye kredi veriyorlar şimdi.
Aa, Şahin abi bunu nasıl düşünemedi ya? Çok haklısın.
Biz alırız krediyi.
Benim belgelerim yok. Sen kaçaksın, Rauf anne de hastanede.
Ben yardım etmeye çalışıyorum. Ne yapacaksın?
Arkadaşlarımla chat yapacağım. Daha senin uykun gelmedi mi?
Nerede dünkü tatlı nazik çocuk? Nerede sen?
Nerede dünkü hayalleri için isyan eden kız, nerede bugünkü şımarık?
Ne diyorsun sen ya? Kim şımarık?
Ya aslında toplanmayacak para değil.
Denizden uzaklaşınca kafayı yedin.
Kafayı yedim ha.
Karada balık gibi çırpınmaya başladın. Kendine gel. Burada sıkışıp kalmana ben sebep olmadım. Şımarıkmış. Sensin şımarık. Ben yardım etmeye çalışıyorum.
Hı.
yüz elli yedi bin lira. Siz ne yapıyorsunuz ha? Yani birine hediye almak için aranızda mı topluyorsunuz bu parayı?
Bak sen, sen gerçekten ama gerçekten bak. Bir gün yetti. Bir gün yetti seni tanımama. Ne halin varsa gör ya. Yarın sabah zaten defolup gideceğim.
Neredesin sen ya?
Amsterdam'dayım. Yalan. Buradayım.
Ne? Sen var ya zır delisin zır.
Canım.
Ay aman rahat girdin mi içeri bari?
Garajda söylediğin yerde buldum.
Ya kızım var ya sabaha kadar uyumadım buraya geleceğim diye. Ne macera ne macera.
Ay acıkmışım. Annenlere ne dedin?
Hı, Alaçatı'ya gideceğim dedim. Zaten babam da Dubai'ye gidecek bu akşam.
Annen kalkıp gelir mi?
Annem toplamda kaç defa geldi buraya acaba?
İyi.
Ya Derin, olayları ne kadar büyüttüğünün farkında mısın?
Çaresiz kaldım. Söyledim sana.
E anlat bakayım şu çocuğu bana.
Yine anlatacağım yani işte söylediğim gibi ya. Anlattım telefonda.
Bana bak, bana yalan söyleme yutmam. Bitti dedim, bir daha görüşmeyeceğiz dedim. Ne oldu? Bitmemiş işte. Ne oluyor kızım sana?
Üf, bilmiyorum.
Eyvahlar olsun.
Ya bilmiyorum gerçekten. Yani hissettiklerimin bir tarifi yok. Ama bir daha göremeyeceğim için canım sıkılıyor. Doğruya doğru.
Eyvahlar olsun.
Annemi özledim ya ondan.